Çok merak ediyorum Sayın Çelik, ne dersiniz?
Şimdi ben ben şöyle tabii ben ben şöyle düşünüyorum.
Her iki konuğumuzun açıklamalarını, Sayın Polat ve Sayın Taşkın açıklamalarını.
Ee, dünyanın küresel dengelerini değiştirecek olan şu savaşın e, gerek NATO, Avrupa Birliği, Rusya arasındaki masa altındaki el sıkışmalarını varsayım olarak görmüyorum. Direkt direkt olarak görüyorum.
Fransa şu anda Rusya'ya, bakın hayır az önce önüme düşen bir haber, çok özür diliyorum Sayın Çelik.
Çünkü burada
Az önce düşen bir haber diyor ki Rusya'nın silahlarını Fransa vermiş.
Bugün mü dün mü?
Hayır az önce, az önce şimdi bak haberin detaylarını, bu birkaç yıl iki bin on beşten sonra de, diyor.
Tamam da ama ne zaman vermiş? Yani savaştan önce. E tamam yani normal ki bunlar.
Yani altyapıyı kurarak
Ama şimdi bak şöyle olur o. Savaşta vermiş gibi algılanır. Öyle değil işte. Yani ya da işgal de işgal döneminde silah vermiş gibi algılanır. Ya zaten bu ilişkiler vardı, silah ilişkileri. Rusya da veriyordu.
Ukrayna'yı vuran, bakın haberi olduğu gibi okuyorum Sayın Taşkın.
Tamam.
Türkiye Rusya'dan S dört yüz füzesi aldığı için yaptırımlara maruz kalırken Fransa'nın Rusya'ya iki bin yirmiye kadar silah ve savaş uçağı sattığı, teslim ettiği ve bunların Ukrayna'daki savaşta kullanıldığı ileri sürülüyor.
Tamam iki bin yirmiye kadar diyor. Yani Ukrayna işgalinde vermiyor.
iki bin on beş iki bin yirmi döneminde.
Tamam o, o işgal, işgal durumundayken vermiyor yani.
Yani
ben
Şimdi o, o algıya gelir bu.
Evet,
yani iki
<clears throat> ben
buyurun efendim.
Zaten o ilişkiler normaldi o
sene çok kısa bir süre.
ben iki cümleyle tekrar iki cümle söyleyeyim müsaade edersen Hasan Bey.
zamana kadar. Estağfurullah.
Şimdi e, demin başkanımın dediği gibi e, küresel dengelerin değişimiyle alakalı e, bu kadar masum düşünmüyorum şahsen.
Hı.
Şu anda tabii canım, şu anda Rusya, Avrupa Birliği, Amerika masa altından bir şekilde flörtlerini gerçekleştiriyorlar.
Düşünmememiz de lazım.
Orada ma tam bu
Ben de bunu söylüyorum ama dilimin, üslubumuzla söylüyoruz. Yani tespit e, tabii yani tabii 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 tabii.
siz masumane bakıyorsunuz. Yani varsayım üzerinden değerlendiriyorsunuz.
Yani bir tespit olsa tespiti konuşmak lazım.
Ama yok böyle bir olay. Evet.
Ama öngörüm bana böyle bir şeyin olma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor.
Şimdi danışıklı danış
Belki de hedef.
Belki de defo yani.
danışıklı danışıklı bir dövüş söz konusu.
Tabii.
Bizi de bizi de e, bu e, bilmem ne dalaşının içine çekme gayretleri nafiledir.
Paylaşım yani. Bir paylaşım yani.
Biz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, dün şapkadan çıkmış bir devlet değiliz. Bizim devlet geleneğimiz e, Anadolu topraklarında bin yıllıktır. iki bin iki yüz elli yıllık bir devlet geleneğimiz vardır.
Hı hı.
Biz öyle dün e, dünya tarihinde e, ülke olmuş, devlet olmuş birilerine de papuç bırakacak bir devlet değiliz.
Cetvelle sınırları çizilmemiştir.
Anlatabildim mi? Şimdi burada demin e, Hasan Bey'in dediği gibi biz NATO'nun bir üyesiyiz. Evet, doğrudur. NATO'nun bir üyesiyiz ama NATO'nun eliyle de kırk yıldan beri benim e, sınırlarımda koğuşlanan terör örgütleriyle NATO'nun üyesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin eliyle, İsrail'in eliyle NATO'nun, bunu nereye getireceğim Hasan Bey?
Tabii canım.
Hukuk olarak biz bir şey yapamıyoruz. Üyesi olduğumuz NATO birliğinde biz üyeyiz.
Silahlarımızı, silahlarını e, örgütlere dağıtan iki tane NATO üyesi ve NATO çatısı altındayızdı.
Hı. Kendi
Ya
Biz, bizim, bizim askerlerimize,
silahlarımızı istediğimiz ülkeden alamıyoruz. Bırakın da
askerlerimize çuval geçirdi.
vatandaşlarımıza, evet, asker, askerlerimize ve vatandaşlarımıza NATO'nun silahları ve mermisiyle e,
Bu bahsettiğim askerimize çuval geçirdiler başına ya.
Ya Amerika tırlarca P K K terör örgütüne silah verdi.
yıllardan beri, kırk yıldan beri. İşte bu da NATO'nun, bu da NATO,
Tırlarca. Türkiye bunu gördü,
İki yüzlüğünü gösteriyor.
evet, NATO'nun na, yok yok şunu söylemeye çalışıyorum.
belgeledi. Biz bunlar farklı şeyler ama yani.
Yani e, Serkan Bey dedi ya, NATO Ukrayna'nın arkasında durmadığı, yarın işte biz de NATO.
NATO duramaz ki. NATO üyesi değil ki Ukrayna.
Tam, ama şu şimdi şey var e, Hasan Bey.
Yani üyesi değilken nasıl duyacak? O zaman dünya savaşı çıkar.
Güvence verdiler ya, talepte bulundular ya.
Şimdi şimdi Yahudilerin, e, Siyonizmin daha doğrusu e, en büyük stratejileri vaatle insanları kandırırlar ki şu anda Türkiye siyasetinde e, sizleri tenzih ediyorum.
Dünya savaşı çıkar.
yüz on tane siyasi parti var. Bunu çok iyi yapıyorlar.
Ama itham altında bırakıyorsunuz.
Dünya insanlığının yok söyle ha,
O doğru bir şey değil yani. Siyasi bir, burada o zaman belge koyacaksınız. Aha bu siyasi parti ihanet ediyor diyeceksiniz.
dü, diyeceğim, diyeyim, onu da diyeyim, onu da diyeyim.
O belge koyacaksınız. O yanlış bir şey yani.
Şimdi şöyle Hasan Bey müsaade edin. Şimdi dünya insanlığının tamamına e, vaatlerde bulunup ondan sonra kanla, e, işgalle, e, soykırımla gelip topraklarını, yeraltı zenginliklerini, e, yeraltı maden kaynaklarını e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gidip e, işgal etmiyor, almıyor. Buraları biz yapmıyoruz. Bu çok meraklı olduğumuz Avrupa Birliği çatısı gidip yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri iki yüz yıllık devlettir, iki yüz elli yıllık devlettir. Onlar gidip yapıyor. İsrail'i getirdiler Akdeniz'imize, işte Akdeniz sınırlarındaki Filistin topraklarına kurdular.
Tabii.
Onlar yapıyor.